23. ayet. Sonra onlar Rabbimiz Allah'a yemin ederiz ki biz müşriklerden değildik demekten başka bir özür bulamayacaklar deniyor. Bu şekilde onların yaptıkları önlerine getirildikten ve aşkara kavuştuktan sonra onların yapacağı şey sadece olarak yemin etmek olacaktır. Ve bununla da ne yapmaya çalışıyorlar? Onlara işte siz Allah'a bunu veya bunları denk tuttunuz, eş tuttunuz ve bu şekilde müşrik oldunuz dendiği zaman onlar diyecekler ki yok, hayır, biz alakamız yok bizim onlarla. Hiç bilmiyoruz, tanımıyoruz, görmedik. Biz sadece olarak Allah'a iman ederiz. Bu da biraz esprili bir durum ortaya çıkarmış oluyor. Neden? Çünkü dünyada iken adamlar o eş koştukları veya Allah'a denk tuttukları her neyse veya her kimse veya herhangi ideoloji ise onu o kadar seviyorlar ve ona o kadar sımsıkı sarılıyorlar ki bu mal da olabilir veya zenginlik olabilir, makam olabilir, herhangi bir şey olabilir. Eşya olması veya insan olması şart değil. O kadar seviyorlar ki Allah'a denk tutuyorlar. Sanki Rableriymiş gibi az daha tapıyorlar o şeye ve o kadar tapıyorlar ki kendilerini o kadar kaptırıyorlar ki gerçekleri görmek, gerçekleri kabul etmek ve Allah'ın emirlerini kabul etmek onlara önemsiz bir şey gibi gözükmüş oluyor. İkinci dereceden olmuş olabilir veya aynı derecede de olabilir. Bir önceki ayetten öyle bir anlamda çıkar. Allah kadar, Allah'ı sevdikleri kadar başka bir şeyler de sevmiş oluyorlar veya Allah'ın emirlerini yerine getirmeyi önemsedikleri kadar başka şeyleri önemsemiş oluyorlar. Ve bu şekilde de demek ki bu kadar bağlanıyorlar, sarılıyorlar bu şeylere. Ama ahirette onların önüne gerçekler konduğu zaman, durumun ciddiyetini görüp anladıkları zaman ne yapıyorlar? Sarıldıkları gibi aynı derecede şiddetli bir şekilde kaçmaya başlıyorlar o Allah'a eş koştukları o şeylerden veya o insanlardan veya o eşyalardan. Demek ki onların dünyada yaşadıkları o hisler, o olumlu hisler diyelim, sevgi gibi, meftuniyet gibi ne kadar güçlüydüyse ahirette aynı his, aynı şiddetle eksi yöne dönmüş olacak. Onların o kadar şiddetle o şeylerden kaçmasına ve uzaklaşmaya çalışmasına sebep olacaktır. Ve ayette fitne kelimesi geçiyor. Ayette geçen fitne kelimesini Elmalılı Hoca özür olarak çevirmiş. Başka bir özür bulamayacaklar diye çevirmiş. Bu fitne kelimesi aynı şekilde, yani fitne biliyorsunuz zaten ne olduğunu. Onların putları yüzünden veya putlaştırdıkları kavramlar veya insanlar yüzünden belaya uğramaları anlamını da buraya vermiş oluyor. Bu ayete vermiş oluyor. Yani bu ayeti o şekilde fitne kelimesi üzerinden eğer açıklamaya çalışırsak şöyle bir anlam çıkar ayetten. Onlar başka bir özür bulamayacaklar değil. Onların fitnelerinin neticesi ancak o fitneden teberri etmektir. Yani yaptıkları şey fitnedir ve ondan kurtulma da, yani bu durumdan kurtulma da o fitneden kaçmaktır. Başka bir çareleri yoktur.
Ayette böyle enteresan, yani mantıklı, çok mantıklı bir açıklama var ayette. O kafirlerin, müşriklerin durumuyla ilgili. Ama aynı zamanda da onlar bu durumun içinde oldukları için bunu anlamadıkları da ayette aktarılmaktadır.